Görüyorsunuz, gırtlağı görüyor musunuz? Süveyş kanalı gibi. Zencefil mi? Fil dünyası. Ay ağzındakini veriyor. Kız sen nasıl karakterde bir insansın sen? Aa, bu ne yapıyor? Bu ne be? Aa. Aa. Oh, ay yine çok sert ve öfkeli düştüm. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine inanılmaz keyif verici bir video ile karşınızdayım. Yalan söyledim, yine keyif verici mi? Bunu sizin nazarınıza bırakıyorum ya. Çünkü bazen keyif veriyor, bazen hayretler içerisine sokuyor. Değişebiliyor yani. Ne yapıyoruz? Yasaklanan en kötü ASMR videolarına bakacağız. Evet var. Bitmedi. Yediler yediler hala bitiremediler. Onları izleyeceğiz. Yine biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar adlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Her şey tamamsa ladies and gentlemen'ım. Yani evet, videoya başlıyorum. Çünkü yapabiliyorum, biliyorsunuz, biliyorsunuz. O ne o? Ağza bak bak bak. Ben gördüm bunu, bu çocuğu. Ben böyle bir ağız görmedim, alım gücü görmedim. Bak bak ağza bak. Yere batan sarayı gibi. Gördünüz değil mi? Şöyle ya. Böyle. Kız nasıl alıyorlar ağzına, bir de sıcak sıcak yani. Ama bu yutmuyor. Ha, dikkat ettiniz mi? Ağzına sokuyor sadece. Dişleri de iri yani.
한 입만.
Hem dişleri iri hem ağzına deli gibi baksana soktu.
주먹만한 키위가 있다고? 안녕하세요, 슈카리 여러분.
Kiviyi mi sokacak?
지금 보시고 있는 이 거대한 키위는 골드 키위.
Gerçi neleri soktun? Kiviyi sokarsın ki.
이 주먹만한 키위 넣을 수 있을까요?
Kız o ağza ben boydan girerim.
한번 깎아보도록 하겠습니다.
Vallahi girerim.
자, 키위를 깎아왔습니다.
Ha bak soymuş, Allah rızası için soymuş. Ben soymayacak falan zannediyordum da.
한 입만.
Baksana şuna. Dodge kamyonu gibi. Çiğnemiyor, sadece sokuyor yani. Ben de sokuyorum. Yani lafa bak ya. Ben de hani bir takım şeyler sokabiliyorum ağza yani. Benim de biraz geniş. Ama bununki çok efsane. Bak çene boyutu falan, şu boyutu görüyor. Bak bak bak. Burada geniş bak, görüyorsunuz. Gırtlağı görüyor musunuz? Süveyş kanalı gibi. Aa. Bak bak. Dördüncüyü koyuyorlar ya.
Lokma boyutunda. Ağza bak. Kız boğulmasın adam. Bak bir de çok muntazam <laughs> yerleştirmişler bu arada. 7 tane. 7 tane lokma ağzınıza girdiğini düşünsenize bir anda. Aa, iyi nefes alıyor. Ama gırtlak çok büyük abi. Böyle bir gırtlak. Bak şöyle bir gırtlak. Dondurmayı soktu ağzına. Kız dişin üşür.
여러분들은 붕어빵을 머리부터 드시나요?
Aa. Bunlar sana koymaz aşko.
저는 머리부터 먹는답니다.
Gerçi o iri bir balık. Ama koymaz. Baksana. Yiyor. Güzel yiyor. Yani yemiyor da ağzının alım hacmi çok yüksek. Bayağı büyük.
한입 좌에 5대
O abi aynı gün dışarı çıkmış bütün sitiyi yiyor. Sıcak sıcak ağzına koy. Bak yandı orada.
한입만.
Aha bak. Aha bak hayvanat bahçesi. Hele zoo. Ay inanamıyorum ya.
햄버거 방법 한 입만.
Vallahi soktu ağzına yani. Bunlar şaşırtıcı gelmiyor. Ben bu videosunu gördüm arkadaşlar. Ağza bak ağza dedim. Mağara gibi dedim. Şuna bak dedim ya. Var ya bak ayağım böyle ayağımdan başlıyor. Bir anda çekse bütün vücut girerim. Böyle cenin pozisyonunda durabilirim orada. Ha iyi bir ara çocuktan çıkamayacağız zannettim ya. Rabbime şükürler olsun. Bunlar ne değişik birbirlerine yemek yedi. Sizde ne türlü fanteziler ben konuşamadım, algılayamıyorum. Sizde ne tür fanteziler var ben algılayamıyorum diyecektim. Diyemedim. Ama dedim yani sonuçta. Bak hıyar yiyen adama bakın şimdi be. Tipine bakın bak. Evet sakladı onu. Nerede diyor. Aldı hıyarını gitti. Ah inanılmaz komik bu. Evet çok komik. Evet onu yiyor şimdi. Kârlı çıkan adam oldu. Evet çok komikti.
Papa John's Pizza.
Ay bu adamı biliyorsunuz arkadaşlar, ruh hastası.
Papa John's Pizza.
Normal değil bu ya. Vallahi değil. Baksana.
Papa John's Pizza.
Baksana ya. Yemiyor artık ya yemekleri. Çok garip.
Papa John's.
Bu adam var ya Türkiye'de yapsa bu şeyi, videoları çekse yapamaz. İkinci video çıkmaz. Çok hunharca davranıyor ya yemeklere.
Evet, yine o aile. Arada kaynadı o. Diğer adamın dedikodusunu yaparken arada kaynadı. Ah teyzem, ah bak çikolatayı kokluyor. Onu yiyor, kıvırcığı yiyordu. Seni yesinler teyzem bak. Mantıklı hareketler. Ben zeki kadınları severim arkadaşlar. Bak yine sıcak sıcak abi. Bak nasıl dokunuyorsunuz ya. Bu nasıl olabilir ya? Şaka mısınız ya? Garip bir aile. Çok garip bir aile. Evet, bunlar da karpuz. Karpuz mu? Ne o ya? Limon sıkıyorlar. Evet, karpuz. Karpuzun üzerine limon sıkıyor. Öyle yiyorlar. Zencefil mi? Kereviz diyecektim. Zencefil mi yiyor? Kız sen onu nasıl yiyebiliyorsun? Fil dünyası. İnanamıyorum abi, nasıl yiyebilirsin? Bunu kaynatıyorlar, bir şey yapıyor. Ben onu bile şey yapmıyorum. Hiç böyle sağlıklı şeylerle işim olmaz benim. Aa, yiyor. Gamsız bir şekilde ısırıyor ve yiyor. Bakın yaptı yine. Kız bu nasıl yiyebiliyor? Yiyor, ard arda yiyor. İnanamıyorum. Aa, çok enteresan. Aşırı derecede garip. Abi acı macı değil mi bu? Bir de çok sert. Nasıl bir diş var sende? Nasıl benim dişlerim çıkar ki yerinden. Yiyemem bile. Kabuğuyla falan yiyor onu. Abi bunlar toprak moprak da yer bunlara. Ayırt güçleri yok, sert. Mide nasıl hazmediyor? Zencefili gördüğünde mideyi düşünsene. Yine mi ya? Abi çok sert, yemeyin ya. Hazmedemiyoruz ya. Ya bir de bunun çıkışı nasıl oluyor? Zencefil nasıl çıkar vücuttan? Bence bütün halinde çıkar. Bir de çok da çiğnemiyor, farkında mısınız? Çok garip bir görüntü bu. Bu bugüne kadar izlediğim videoların en garibi. Garip bir görüntü. Kız ne yedim be? Yalnız var ya, sade yani gırtlağı bir yandan kontrol ediyor, elini ayrı yandan kontrol ediyor. İnanılmaz bir motor gücü var yani kızda. Kız değil mi? Evet. Nerene yedim be? Yani hayret ediyorum. Aa. Abi yok, bunların içinde hazmedici başka bir ekip var bizde olmayan. Ben hayatımda bu kadar yiyemem, mümkün değil ya. Çok aç da olsam, gebersem de açlıktan. Yok. Yok yok yok, no. Ne yapıyor bu?
Evet. Bu diğer kız dikkatimi çekmiyor. Ay taze soğanı yedim bak nasıl. Aa, arda arda bütün soğan çeşitleri geliyor. Öyle ısırılmaz diyor, böyle ısırılır diyor. Bak ay ağzındakini veriyor. Kız sen nasıl karakterde bir insansın sen? Ne garip bir kızdı o be. Aa, dikkat çekmeye çalışıyor bence. Videoda bütün dikkati kendi üzerine toplamaya çalışıyor. Ağzındaki yiyeceği veriyor. Böyle bir saçmalık mı oldu? Daha yeni koronadan çıktık bak. Bak beni çıldırtmayın. Bak dikkat edin hareketlerinize. Yalnız var ya bu onu o suyu içerken o öyle içim rahatladı ki bir yandan. Böyle hızlandırmaya ya bu ne? Abi bu nedir? Bu nedir ya? Bu nedir? Hijyenlik desen yok, steril ortam desen sıfır. Kız siz ne yapıyorsunuz? Senin bir de bütün böyle kolyeli. Aa, götüne sapladı hayvanın. Aa, hamam böceği şişi yaptı. Bak nasıl hayvan böyle kalıyor bir anda. Ay ölüyor o anda herhalde. Ay inanamıyorum ya. Nelere tanık olduk bu akşam be. Evet, emoji challenge. Bunlar bana şey gibi geliyor. Uyumadan önce. Çok hoşuma gidiyor. Ketçap mı yiyor o kız? Abi beni bu ASMR videolarında gerçekten her geçen gün ama gün değil, insanlar daha fazla hayrete sokuyor. Ketçap nasıl yiyebilirsin ya? Aa! Ve arda arda mı yiyor? Evet, arda arda yiyor yani. Yok, arda arda yemiyor. Video tekrarı mı? Her şey bir paketi nasıl yedin? O da ayrı. Bak yine ahtapot. Yine ahtapot, kıyamam sana, kıyamam. Yazık bu ahtapota, yazık. Bir şey diyeceğim. O yalnız tava çok sıcak bu arada, farkında mısınız? Kız bileğini falan koyuyordu üzerine yanmadan. O kız nasıl öyle ağzı şey benim çatal setime, bıçak setime benziyordu.
Day one, licking the world's biggest sour gummy bear 500 times until we finish it.
Nasıl yiyor öyle? Aa, bu ne yapıyor? Bu ne be? Aa. Aa.
Day one, licking the world's biggest sour.
Ne yaptı o? Bu gözler daha neler görecek arkadaşlar.
尝尝啥味儿？
Sayın Friendsler. Yazık, yazık, yazık. Çok üzülüyorum.
尝尝啥味儿？
Bu hayvanların vebali hepimizin omuzlarında. Ay sen domuz kulağı mı yiyor o? Evet, ay bir de pisliği de var. Kulağın kulak içi pisliği mi? O kılmıl da var sanki orada. Ay inanamıyorum ya. Bir domuz kulağı kalmıştı. Aa, bu kız cilt bakım ürünlerinin ASMR'ını yapıyordu. Yemek ASMR'ı da mı yapıyordu? Yapıyor muydu ya? Neyse.
Diyor, çok diyor lezzetli diyor. Çok iyi öğütüyorlar ya. Efsane öğütüyorlar ya. Ay inanamıyorum. En azından bak bebeğe şey pişmiş ne verdilerse artık neyi artık bilmiyorum ama. Kemiği mi yiyor çocuk? Var ya o küçücük velet gözümüzün önünde şu an kemiği yeseydi hayret ederdim. Oha derdim. Çüş de diyebilirdim. Tamamıyla keyfime bağlı. Şaşırtırdı ama beni. Evet arkadaşlar, maalesef üzülerek belirtiyorum ki ben gidiyorum. Çünkü gidebiliyorum. <laughs> Böyle bir yeteneğim de var. Gelen gider arkadaşlar. Her gelişim bir saçmalık, her gidişim ayrı bir saçmalık. Evet ama umuyorum ki siz videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yürü oğlum, gidiyoruz. Let's go.